Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz TAV araştırmacısı Ahmet Arda Şensoy. Son 3 günde Suriye'de önemli gelişmeler yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Biz de bu konunun uzmanına bir şekilde video çekerek ulaşmak istedik. Arda Hocam, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi biz son 3 gündür sahada çok ciddi bir hareketlilik görüyoruz. Sizin baktığınız açıdan biz bu durumu nasıl yorumlamalıyız? Sahada tam olarak ne görüyoruz?
Şimdi Perşembe günü saat 4'te İdlib'deki Suriye'nin, İdlib'in daha doğrusu Halep'in batısındaki gruplar Halep'in batı kırsalına yönelik bir saldırganlığın caydırılması adlı bir operasyon gerçekleştirdiler. Daha sonra ancak biz son 2 gün içerisinde özellikle bu operasyonun hızlıca ciddi ilerleme kat etmesiyle birlikte Fırat Kalkanı bölgesinde, yani Türkiye'nin kontrol ettiği ve Suriye Milli Ordusu'nun bulunduğu Fırat Kalkanı bölgesinden de yeni bir cephe açıldığını, buna da işte Özgürlüğün Şafağı Operasyonu adı verildiğini gördük. Ve bu iki cephenin bir noktada birleştirildiğini şu an haritada gördüğümüz gibi son olarak bugün gün içerisinde de Tel Rıfat bölgesinin ablukaya alındığını ve Suriye Milli Ordusu unsurlarının Tel Rıfat bölgesini teröristlerden, özellikle PKK-YPG teröründen temizlediğini gördük. Dolayısıyla sahada şu an gördüğümüz şey genel olarak bu olduğunu söyleyebiliriz. Suriyeli muhalifler Suriye Milli Ordusu çatısı altında özellikle Tel Rifat'ın temizlenmesi ve Halep'in doğusundaki kırsalın da kontrol edilmesi açısından hızlı bir ilerleyiş gösteriyorlar diyebilirim.
Suriye Milli Ordusu'ndan bahsettiniz. Hocam, Suriye Milli Ordusu dediğimiz zaman ne anlamalıyız?
Suriye Milli Ordusu 2017 yılında, Aralık 2017 yılında kurulmuş bir yapı, bir grup. Tabii ki kökeni bildiğimiz gibi Özgür Suriye Ordusu dediğimiz yapıya dayanıyor. Burada da Suriye Milli Ordusu'nun kurulmasına giden süreci biraz daha böyle yakından takip etmek gerekirse aslında Mart 2011 yılında Suriye'de tıpkı diğer Arap ülkelerinde olduğu gibi protestolar başlamıştı rejime karşı ve artık barışçıl protestolara, halk hareketine rejimin sert ve askeri müdahalelerde bulunması sebebiyle Temmuz 2011 yılında Esed rejiminin ordusu içerisinden bazı askerlerin ve subayların ordunun bu emrine, halka silah kullanma emrine karşı gelip orduna ayrıldığını gördük ve bunların da oluşturduğu yapıya Temmuz 2011 itibariyle Özgür Suriye Ordusu diyorduk. Daha sonra tabii ki yıllar geçtikçe vatanlarını, şehirlerini savunmak ve rejimin özellikle halka karşı uyguladığı bu ağır katliamları engellemek amacıyla Özgür Suriye Ordusu'na sadece eski askerler veya ordudan ayrılan askerlerin değil, sivil halkın da katıldığını gördük ve dolayısıyla Suriye Bu yapı, Özgür Suriye Ordusu dediğimiz yapı çok parçalı, irili ufaklı çok fazla grubun olduğu bir yapı halindeydi. Daha sonra Türkiye'nin Ağustos 2016'da yaptığı Fırat Kalkanı Harekatı'nda bunun bir dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim. Nedir? Türkiye'nin DAEŞ terör örgütüne karşı sınırını korumak amacıyla ve ulusal güvenliğini sağlamak amacıyla başlattığı operasyon ve bir yandan da tabii ki PKK-YPG terörünün o terör koridorunu kurmasını engellemek amacıyla yapılan bir operasyondu. Bu operasyonda TSK ile birlikte Özgür Suriye Ordusu'nun birimlerinin de birlikte savaşması, sahada birlikte olması oldukça ciddi bir dönüm noktası oldu. Tabii ki burada bir vekil unsur ilişkisinden değil, doğrudan sahada birlikte savaşan, birlikte koordine olan, koordine olmaya çalışan bir yapı gördük Özgür Suriye Ordusu'ndan. Ve dediğim gibi Ağustos 2016'da bu dönüm noktasından sonra 2017 yılında biz Suriye Milli Ordusu yapısının kurulduğunu gördük. Peki neden Suriye Milli Ordusu diye bir şeye ihtiyaç vardı? Tabii ki bu da ÖSO'nun içerisinde geçmişte yaşanan sorunlar. Dediğim gibi irili ufaklı çok fazla grup vardı ve bir Özgür Suriye Ordusu dediğimizde bir askeri hiyerarşinin olduğu yapıdan değil, işte disiplinsizliklerin olduğu veya gruplar arasında bazı çekişmelerin, sorunların olduğu, hatta bazen yer yer çatışmaların olduğu ve askeri hiyerarşi sorunlarının olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Suriye Milli Ordusu da Suriye Geçici Hükümeti'nin çatısı altında Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'na bağlı bir şekilde düzenli bir orduya geçişin aslında simgesiydi. Ve bu dediğim tüm bu sorunları çözme amacı taşıyordu. Dolayısıyla burada Türkiye'nin verdiği askeri destek sadece operasyonlarda birlikte TSK ile birlikte savaşmaları değil, operasyon dönemleri dışında verilen askeri destek ve eğitimin sayesinde de biz şu an Suriye Milli Ordusu'nun sahada oldukça aktif bir şekilde, başarılı bir şekilde yer aldığını görüyoruz. Ki şunu da söylememiz lazım. Son iki gündür özellikle Tel Rifat'ın temizlenmesi ve Elbap'tan güneye doğru inildiği operasyonları sonuçta Suriye Milli Ordusu kendi başına yapıyor. Bu kez sahada TSK'nın birlikte savaştığı bir durumda değiller. Türkiye'nin bir dahli olmadan kendi başlarına operasyon yapabilecek bir kabiliyete eriştiklerini görmek açısından kritik. Ve son olarak şeyi söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Savunma Bakanımız Güler şöyle bir açıklamada bulundu. Bugün ÖSO dediğimiz yapı yarın da Suriye Cumhuriyeti'nin ordusu olacaktır şeklinde söylemişti. Dolayısıyla biz yakın gelecekte de veya önümüzdeki süreçte siyasi bir çözümle de olsa, askeri bir çözümle de olsa Suriye'nin geleceğinde Suriye Milli Ordusu dediğimiz yapının önemli bir yer tutacağını ve ne kadar kurumsallaşırsa, ne kadar askeri disiplini sağlarsa da o kadar Suriye'nin geleceğinde etkisinin daha fazla olacağını söyleyebiliriz diyebilirim.
Hocam son olarak şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Sonuç itibariyle Suriye Milli Ordusu çatısı altında savaşan bu insanlar Esed rejiminin katliamları, işte İran destekli Şii milislerin, Rusya'nın saldırıları neticesinde yerlerinden edilen insanların bir şekilde kendi topraklarına dönme çabası. Yani böyle bir Değerlendirmeyi nasıl görürsünüz?
Tabii ki yani bu bizim Türk iç politikasında veya Türk iç kamuoyunda da özellikle 7 Ekim sonrası Gazze ekseninde tartışılan bir konuydu hatırlarsanız. Yani bir kesim Hamas'ı terör örgütü olarak nitelendirmeye çalışırken aslında işte Cumhurbaşkanımız ve bazı kesimlerde Hamas'ın bir Kuvayi Milliye gibi bir vatan savunması yaptığını söylemişti. Aslında burada Suriye Milli Ordusu'nu da aynı bu çerçevede görmek gerekiyor. Sonuçta Suriyeli olan vatandaşlar veya Suriye vatandaşı diyebileceğimiz Suriyeli olan ve vatanını savunan, şehirlerini savunmaya çalışan insanlardan oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Özellikle işte bugün yine Tel Rifat'ın kurtarılması sonrasında bölgeden gelen videolarda yıllar sonra ilk kez köyünü gören, köyündeki evini bulan Milli Ordu askerlerinin ağladığı vesaire videoları görmüştük. Veya Halep şehir merkezinde evini gören ve onların o mutluluğunu vesaire videolarını herkes görmüştür.
Evet.
Dolayısıyla doğrudan buraya ait bir yapı olduğunu söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla burada onların Suriye'ye ait olması zaten onların Suriye'nin geleceğinde bu kadar önemli bir yer kaplayacağına söylememin en temel gerekçesi zaten.
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz TAV araştırmacısı Ahmet Arda Şensoy'du. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.